Arkadaşlar günaydın.
Günaydın arkadaşlar.
Bugün Sina'yı uyandırmaya çalışacağız arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayın.
Sina'yı uyandırma şakası.
Oha çok iyi. Uyan kanka, uyan uyan.
Oh! Sina kalk, baskın yedik Sina.
Uyan. Baskınlandın.
Ne kadar komikmişsin ama.
Sina kafana sıkacak kanka mantar silahıyla.
Patlatayım mı bir tane Sina? Kanka öyle bir şey yaparsan gerçekten hayatını s**.
Arkadaşlar şimdi Cora'yla kaya adamlar, kaya adamlar mıydı?
Kaya adamlar.
Şimdi Cora'yla kaya adamlar hareketleri yapacağız. Hadi. <laughs> Dur ben yapacağım. Oha çok... Nasıl?
Çok iyi.
Başka ne var?
Şimdi yeni bir hareket. Atla sırtıma.
Lan! Kanka! Kanka!
Dur dur dur.
Atla.
Kanka düşersem.
Ölürüz. Aa! Abone olup like atmayı unutma.
Çok iyi.
<laughs> Wow, çok iyi çok iyi çok iyi. Cora koş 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 koş, vuruyor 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 vuruyor.
Arkadaşlar çok tehlikeli.
Oh. Aa, aa, aa.
Bu saatten sonra Osman Yavşan'a selam.
İki, bir.
Yaz dizilerinde işte iki tane şey oluyor.
Aç, aç.
Aynen aşıklar oluyor. O başkasıyla bir şey oluyor.
Aldatma.
Başkasıyla bir şey oluyor. Gel çocuklar duymasında ne var? Çocuklar cüce var, cüce. Ne yapıyor?
Çaylar, çaycı, garson,
Ne cücesi? Çaycıların olduğu yerin adı.
çay ocağı.
Çay ocağı, çay ocağı. Temassız yapacağım diyor, temassız.
Kredi kartı.
Ha, o ne? Onun yaptıkları şeyin adı ne?
Çok büyük. Ödeme, ödeme.
Hayır hayır. O şeyin aleti adı ne? Dur, dur. Benim bunu anlatamam. Hayır. Kaç saniye?
Bir tane mi bildiniz?
Çizgi filmlerde biri buna bastığı zaman hani böyle çubuk önüne doğru geliyor ya, o gerçek mi onu deneyeceğiz.
Şimdi bunu mu yapacağım? Hmm, ne güzelmiş. Bizim işimize yarar bu.
İşe yaramıyor mu? Bence bu işe yarayacak ama bu yararsa eğer büyük ihtimalle <laughs> hastanelik olacak. İşe yaramıyor. Koltaymış arkadaş. Bu madalyalar sizin mi?
Hepsini dövüşte kazandım.
Dövüşte. Kameraya birkaç tane dövüş hareketleri.
Her şey eklem.
Ona dönebilir mi kamera?
Şimdi bana elini uzat böyle. Bak tuttum eklemeyin bak.
Aa! Aa!
Böyle ya.
Ee, ara ara durup onları biraz yalandan
Gerçek.
Bam bam.
yapmak gerekecek ama.
Bitti ya.
Cora'ya da birkaç hamle yaparsan hamle ergene.
Sen sallasın. Dibine girdim omzunda. Dur bekle oğlum. Aldım.
İçime onu da
Cora'ya gücünüz yetmedi galiba.
Her şey eklemde.
<laughs> Dans kapışması. Woo!
Evet.
Hop!
Of.
Kadir ne yapıyorsun oğlum?
Böyle böyle aldım, böyle aldım, böyle aldım, böyle aldım, böyle aldım, böyle şöyle.
Oluyordu.
Ha, sonra bu bu tamam.
Aynen, aynen. Wingardium Leviosa.
Bodrum Beach Club'da tanışmaya gelen erkek R P'si şimdi. Ne haber?
İyi sen?
Müzik çok iyi değil mi ya?
Fena değil.
Ne içiyorsun?
Gin tonik.
Cam silme. <laughs>